Merhaba arkadaşlar, hepiniz Açık Lise T V'ye hoş geldiniz. Erdoğan Hocam'la birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz. İstanbul'un fethini anlattık, öneminden bahsettik. Çok da güzel konularda bilgi de aldık, sohbet ettik.
Evet hocam. Kesinlikle hocam.
Şimdi ne diyoruz?
Hocam Osmanlı artık İslam coğrafyasına egemenlik kuracak hocam.
Biz şöyle bir İslam Cumhuriyeti'ne, Cumhuriyet dedim pardon, İslam kopya çekemedim.
Estağfurullah.
<laughs> Dilim dolaştı.
Evet. <laughs> Estağfurullah.
İki kopya çekerek havalı giriş yapayım dedim, yapamadım.
Hocam senin duruşun yeter.
Teşekkür ederim.
Hocam Osmanlı İstanbul hocam gerekeni yaptı.
Evet. Evet.
Biraz fetihler Balkan, Ege adaları.
Hı hı.
Biraz da hocam İslam coğrafyasında acaba Osmanlı ne yaptı?
Ne yaptı bakalım?
Hocam Anadolu ve İran üzerinde egemenlik kurdu.
Hı hı.
Daha önce anlattık. Kırım'ın Kırım'ın hocam fethiyle Karadeniz kesinlikle Bizans tarihe gömüldü ve Trabzon Rum İmparatorluğu yıkıldı.
Karadeniz Türk oldu yani Türkleri oldu. Sona erdi.
Hocam niye Fatih Trabzon'u almıştı hatırlar mısınız?
Hatırlıyorum çünkü yeni bir daha Bizans'ın ortaya çıkmasını önlemek istemiştik.
Bizans yeniden harikasınız.
Mora'yı da bu yüzden almıştık.
Hocam Doğu Hoca artık sana ihtiyacımız yok, saygılar. Evet devam.
Çalışıyoruz da geliyoruz.
Sattık ama Doğu Hoca neyse.
Olsun.
Hocam Fatih'ten sonra oğlu ikinci Bayezid tahta çıktı. O sırada hocam Doğu'da bir güç oluştu.
Evet. Hı hı. Safeviler.
Safaviler hocam Türk Şii'dir. Baştaki insan da Şah İsmail.
Şah İsmail. Hı hı.
Ve ikisinin hocam mezhep mücadelesi İslam coğrafyasında amaç hakimiyeti ben kuracağım deme özelliği var.
Hakimiyet. Doğru.
Bayezid'in oğlu Yavuz Sultan Selim bu propagandanın farkına varan ilk kişidir.
Hı hı. Hı hı.
Göreceğiz. Buyurun değerli hocam.
Hemen bakalım.
Teşekkür ediyoruz. Evet ve Safavilerin, Şah İsmail'in müritleri Antalya'da bir dinsel isyan çıkarttı.
Ederiz. Hı hı. Hı hı.
Şahkulu isyanı. Hocam Antalya'da çıkan bu dini isyan Osmanlı içindeki ikinci dini isyandır.
İlk. Hı hı.
Hocam ilki hangisi?
İlki hangisiydi?
Şeyh Bedrettin isyanı hocam.
Hı.
Bu da birinci Mehmet, Çelebi Mehmet döneminde çıktı.
Hı hı.
Ve bu isyanı kim bastırdı hocam? Yavuz Sultan Selim. Yeniçeriler kimin tarafına geçti?
Tabii ki Yavuz.
Aktif, savaşçı, ülkeye renk katacak diye düşündüğü Yavuz'un ve Yeniçerilerin desteğiyle padişah Yavuz oldu hocam.
Yavuz'un
Babası tahttan indi, yerine kesinlikle hocam.
kendi de padişah oldu.
Ve Safavi tehlikesi için ne seferine çıktı?
Çaldı.
Safavileri Şah İsmail'i yendi.
Hı hı.
Şah İsmail kaçtı. Doğu'nun güvenliğini Yavuz Sultan Selim sağlamış oldu.
Sağlamış oldu.
Sefer dönüşünde hocam Turnadağ Savaşı'nda Maraş Elbistan merkezli Dulkadiroğulları Beyliğini yendi.
Hı hı.
Dulkadir hocam rahmeti Kadir yaptı.
Hı hı.
Tarihe gömdü. Dikkat! Bak bu sınav sorusu. Anadolu Türk Siyasi Birliği kesin olarak Yavuz döneminde sağlandı.
Hı hı.
Hangi zaferle?
Turnadağ Savaşı.
Hangi beyliğin bize katılmasıyla?
Dulkadiroğullarını.
Unutmayın değerli öğrencilerimiz.
Yok, ben unutmam artık.
Unutmayın sakın. İpek yolunun kontrolü Yavuz'un Doğu seferleri sonucunda evet hocam Kırım'daydı, İstanbul'du ve Doğu Anadolu'yu da kim hocam zapt etti?
Osmanlı'nın eline geçiyor. Hı hı. Yavuz.
Yavuz. İpek yolu artık o işin kaymağını biz yiyoruz değerli hocam.
Tamamıyla diyebilir miyiz? Aynen öyle.
Buyurun üstad.
Hemen aldım.
Teşekkürler.
Buyurun.
Ve birinci Selim döneminde hocam Osmanlı şöyle yapalım.
Tabii.
Yavuz İran'ı o sorunları Çaldıran Savaşı'yla çözdü.
Hı hı.
Arada hocam Dulkadiroğulları Beyliğini ham yaptı.
Hı hı.
Türk siyasal birliği kesin sağlandı ve Hicaz, Suriye, Filistin, Mısır merkezli Osmanlı'ya rakip bir Türk devleti daha var.
Doğru. Hı hı. Memlük.
Kölemenler.
Hı.
Bunlarla kapıştık. Memlük ki niye havalı arkadaşlar biliyor musunuz? Kimi hocam koruma altına almış?
Halife.
Evet ve kutsal yerlerin tamamı elinde ve İslam dünyasının Memlükler himeni, lideriyim.
Kutsal yerler. Burada tabii ki. Hı hı.
Biraz böyle hocam ego zirve. Nirvana beşinci katta. İlk sıkıntılarımız Yıldırım döneminde hocam başladı.
Hı hı.
Fatih döneminde biz rakip gördüler. Hicaz su yolları denilen meselede bize engel oldular. Hicaz su yolları, ya şu yolları onaralım. Hacılar hacca güzel kolay gitsin. Hayır istemezuk dediler. Niye? Ben yaparım, ben liderim ya. Egoya bak ya, zirve yapmış ya.
Ben zaten yaparım.
Sonra hocam Dulkadir'i aldık. Ramazanoğulları'nı hocam Dulkadir kışkırttılar bize karşı.
Hı hı.
Yetinmediler. İç işlerimize karışıp Cem'i bile hocam desteklediler.
Cem Sultan'ı.
Bayezid'le yapılan savaşlar neticeye varamadı. Şimdi kim geliyor hocam? Oğlu geliyor, geliyor. Selim geliyor.
Yavuz Sultan geliyor.
Buyurun değerli hocam. Bakalım Selim ne yaptı hocam?
Buyurun bakalım. Ne yapmış?
Evet. Yavuz Sultan Selim A. Memlük'e akın düzenledi.
Hı hı.
En kibar savaş diyorum.
Mersin.
Mersidabık.
<laughs> Mersin Tabak.
Unutmayın. Mercidabık Savaşı'yla A. Memlükleri yendi. Suriye, Filistin ve o güzel yerleşke Kudüs'ü fethetti.
Suriye Filistin'i aldı. Hı hı.
Aa, bir dakika ya. İlk Kudüs Fatihi olan Osmanlı Padişahı, süper soru değil mi hocam?
Yavuz. Çok güzel soru.
Süper bir soru. Neyle? En kibar savaş Mersidabık.
Mersin Tabak. <laughs> Mersin Tabak'la aldık.
Unutmayın, tamam mı?
Tamam.
Hocam ikinci hamleyi de Ridaniye Zaferi'nden Memlük'e vurdu.
Hı hı.
Nereye fethetti hocam?
Mısır ve Hicaz su yollarının olduğu yer.
Hicaz neresi? Mekke ile Medine'yi ele geçirdi. Kutsal Emanetler İstanbul'a taşındı.
Hı hı.
Halifelik Osmanlı'ya geçti.
Osmanlı'ya geçti.
Mısır'dan gelen yol o da Osmanlı'ya geçti.
Baharat yolu. Çok iyiymiş ya.
Böylece bir şey daha söyleyeyim mi hocam? Osmanlı bayrağı nasıldır?
Yeşil zemin üzerine üç tane hilal.
Üç tane hilal.
Yeşil İslam'ın yeşili, hilaller hocam kıtaları anlatıyor.
Kıtaları.
İşte, işte, işte. Danananam. Mısır. Mısır'ı kuruttun mu? Mısır nerede hocam?
Afrika tarafında oldu.
İlk Afrika'da toprak fetheden bitti.
Yavuz Sultan Selim.
Nokta. Tak tak.
Doğru.
Ya süper soru. Osmanlı sınırlarını Avrupa, Asya üzerinde kurulduğu dönemde Afrika'ya ilk kez kim yaydı?
Bence de iyi soruymuş. Aha, Yavuz Sultan Selim.
Aha aha Can Hatice. Nereye alarak, alarak hocam?
Mısır aldı bitti.
Hangi zaferle?
Tabii ki Ridaniye.
Kimi tarihe gömdü?
Tabii ki Memlükleri.
Egolu artist onlar.
Memlük'ü yıktık.
Çöpüngen.
Vallahi.
Ama hocam bir de ağlıyorum.
Niye ağlıyoruz? Ne yaptık yine? Ne yaptık merak ediyorum.
Hocam bu yolları aldık ama Avrupalılar hocam coğrafi keşifler yaptı.
Evet. Baharat bizde, ipek bizde. Nereyi keşfetmişlerdi ora?
Yol hocam hocam her yeri ya. Hindistan'ı, Amerika'sı her yeri. Hocam yollar artık gidemiyorum hocam, gidemiyorum çünkü yol yok.
Çok değişti. Doğru.
Oradan hocam kimse geçmediği için ekonomimiz darbe yiyecek.
İnmeye başladı.
Bir şey daha söyleyeceğim. Yavuz'dan bahsediyoruz. Yavuz hocam alınca Hicaz, Mısır demiş ki oradaki yerel halk, Yavuz sen artık Hicaz'ın hakimisin.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yavuz, hayır, ben Hicaz'ın, kutsal toprakların, Peygamber Efendimizin mekanlarının hakimi olabilir miyim? Haddinizi bilin. Olsam olsam neyi olurum hocam?
İyi olurum.
Hadim olurum, kölesi olurum. Hadimül haremeyn. Kutsal toprakların hakimi olunmaz. Kulu, hizmetkarı olunur demiş. Nokta. Buyurun hocam.
Adam tam yerinden vurmuş yani.
Kesinlikle.
Bitmiş hocam.
Aa,
Bir sonraki konu diyoruz o zaman.
tükendik, tükendik, tükendik artık. Ama enerjiye devam.
Kesinlikle devam. Kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. O yüzden hiçbir yere ayrılmayın. Bir sonraki videoda biz yine burada olacağız. Hoşça kalın.
Esen kalın.